Hepinize merhaba arkadaşlar, birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Roblox deva arkadaşlar o e, plan korkutucu şeylerde çok beğeniyorsunuz. O yüzden korkutucu şey getirdim. Arkadaşlar karakterimi değiştirdim. Bir de şu oynuyoruz. Survive the Killer. Hadi ben seçilem. Ne, hangisi seçilsin? Şu şu herkes bunu seçmiş zaten. Arkadaşlar şunu size anlatayım. Bazenleri böyle e, katil seçiliyorsunuz. Katil seçildiğinizde de e, gidiyorsunuz adamları öldürüyorsunuz. E, adamları öldürdüğünüzde de bazı adamlar o adamları kurtarabiliyor. Çok kı- e, kışkırtıcı bir oyun falan. Arkadaşlar şimdi ben katil olamadım, yanlış. Fışu fışu. Dıdın. Ya ben bunu hiç sevmiyorum. Slenderman. Bir de yeni oyuna girmiş. Kesin Robux'u var. Bende Slenderman, Slenderman yok. Slenderman var. No! Ya yardım edin. Yardım. Yardım. E benim kolum görünüyor. Ben ne yapacağım? Kolum görünüyor. Ha bu kolum da görünüyor. Ne yapsam? Gelme. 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 Gelme bak sana sopa vururum. Ay bir kişiyi vurdu. Neredesin? Aa yanımda bir tane çocuk var. Merhaba çocuk. Selamünaleyküm çocuk. Bekle ben sana bir tane şey yapayım. Vuşu. Merhaba. Saklan. Kolum çıktı. Arkadaşlar kanalıma abone. Arkadaşlar beş abone olduk. Arkadaşlar bak. Bu ne şimdi? beş abone. Ne? beş abone ne olabilir acaba? Arkadaşlar abone olun. Bu kadar da zor değil. E işte. üç minüt kaldı. Kapının açılmasına üç dakika kaldı. Ya. Arkadaşlar kutu açılımı da geliyor. Brawl Stars'tan geliyor. Çocuğum sen buradan kaçtın mı? Çocuk gitmiş. Nereye gittin çocuk ya? Bildiğin oyundan çıkmış. Ben de diyorum saklanmış oraya. Aa gitmiş. Gel gel çocuk, ben de geliyorum. Merhaba çocuk. Ben onu alacağım. Aldım. Saklan.
Ben saklandım. İnşallah kolum görünmüyordur. Kolum görünmüyorsun değil mi? Tam görünmüyor. Uy, arkadaşlar böyle saat var. Neredesiniz? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kaç kaç. O tarafta. Kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Uy, geliyor. Heyecan dorukta. Doruk'un elinde. Heyecan Doruk'un elinde. Bak buradan kolumu görürse yandım. Fışın. Geliyor. Sesini duydum. Bu çocuk çok şanslı ya. Sen çok şanslısın çocuk. Hiç kimseyi öldüremedin. Çok ballısın valla, ballı. Çocuk zaten bu tarafa gelmiyor. Selam. Selamünaleyküm. Katil neredesin? Lan neredesin katil ya? Katilliğini yapmıyorsun ama. Ne diyorlar? Fiş fiş fiş. Türkler yok. Türk yok. Bak bayrağı, bak bayrağı. Bizim Türk değil. Türkler bir oyunda da olma, olmaz. Türkler bir oyunda da yok ya. Keşke olsaydılar. Ne yapacağım şimdi? Yarım dakika kaldı. Arkadaşlar şarjım. Arkadaşlar. Birazdan burada bekliyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Katil geliyor. Şimdi yakınımdaysa beni hemen hedef alacak. O zaman biraz şu taraflara doğru gideceğim. Nerede? Çıkış kapısı nerede? Çıkış kapısı. Çıkış kapı. Oha. Oha. Katil nerede? Oha. Çıkış kapısı çok uzakta. Geliyorum, bekle, çıkış kapısı geliyorum. Bekle çıkış kapısı beni. Çıkış kapısı beni bekle. Ee, biz onunla fake yapacağız. Fake. Fake çocuğum, fake. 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 Ben gidiyorum, bay bay. <laughs> Kaçtık. Kaçtık.
Kaçtık ye o ye. Kaçtık ye o ye. Arkadaşlar. O <laughs> hiç kimse. Arkadaşlar sana arkadaşlar birazdan videoyu açacağım. Arkadaşlar başlıyorum. Y B C'ye aboneyim ben. Y. <laughs> Y B C'ye abone olmayacağımızı sandım. Şimdi bakalım. Allah'ım inşallah ben seçildim. Aa, ben seçiliyorum. Y O Y. Ben seçildim arkadaşlar. Ben ne seçsem? Ne seçsem acaba? O ben o ben bunu alırım valla. Ben küçücük çocuk oldum. Ee, gelin buraya. Ee, ee. Gelin buraya. Gelin buraya. Katil oldum. Sizi öldüreceğim çocuklar. Ama ben çok küçüğüm. Ha bu ne biçim küçüklük? Çok küçüküm. Bu ne? Hiç korkutucu değilim. Küçük çocuk. Cücük çocuk, cücük çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Cücük çocuk burada. Cücük çocuk elinde bıçak var. Cücük çocuk. Cücük çocuk, cücük çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Cücük çocuk, cücük çocuk neredesin? Buradayım, işte buradayım. Cücük çocuk, cücük çocuk neredesin? Gel buraya çocuk. Nereye kaçtın çocuğum? Nereye kaçıyorsun? Neredesin? Aa, burada biri var mı? Neredesiniz? Neredesiniz? Küçük çocuk geliyor. Küçük çocuk sizi dövecek. Aa, küçük çocuk düştü. Küçük çocuk sizi dövecek. Öyle bir zıplıyor ki. Hihihi. Aa, çocuğu görmedim mi sanıyorsunuz? Hışıv. Gelme. Gel buraya. Ya Allah, vuramıyorum eğildiklerinde. Öldürürüm seni çocuğum. Vururum sana bir uçarsın. Uçarsın çocuğum, gel buraya. Gel buraya çocuğum. Hiç kimse buraya gelmeyecek. Hiç kimse buraya gelmeyecek. Gel gel. Ha gel. Gel dedim. Gel. Vucu. Ha vuramadım. Vur. Vurdum. Düşürdüm. Sen, ben seni görmedim mi sanıyorsun? Oha, iki tane öldürdüm. Gelin. Gelin siz hele bana gelin. Ya bu kız kaçsın. Bu erkeği ben bırakmayacağım. Oha! Oha! Sen de öl. Oha! Üç kişiyi aynı anda vurdum. Ben çok kötü bir... Oo, sen nerede ne yapıyorsun? Sen nerede ne yapıyorsun acaba? Sen nerede ne yapıyorsun?
Gel. Gelin ya. Siz nereye kaçıyorsunuz? Bıdı. Bıdı bıdı bıdı. Bıdı bıdı. Vurdum. Vurdum çocuğa. Vurdum. Ye. Çocuğa vurdum. Vur vur. Vur çocuk. Vurdum sana. Neredesin? yedi level. yedi level olurum. Çocuklar yedi level. yedi level oldum. Gel buraya. Berat geldi. Berat geldi, seni öldürecek. Gel buraya. Gel buraya. Küçük çocuk geldi. Küçük çocuk. Küçük çocuk. Küçücük çocuk. Küçücük çocuk. Geldi seni öldürdü. Bir vurdu uçtun. Ha seni de öldürdüm. İki kişiyi öldürdüm. İyi. Yeah, uçuyorum. Zıplayınca uçuyorum bildiğin. Zıplayınca uçmak. Sinemalarda bu da. Ya neredesin? Bu boyalar bir resim olur. Arkadaşlar E B A T V'den istediğiniz dersi dinleyin. Dinleyin dersinizi. Hadi gidiyorum. Ni. Ay. Şimdi gidiyorum. Ya lütfen, ya lütfen birisi bana, ya birisi benim yanıma gelebilir mi? Ben çıkış kapısında bekliyorum. Birisi bekliyorsa ben geldim. Ha neredesiniz? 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 Küçük adam geldi. Küçük adam seni vurmaya geliyor. Küçük adam seni vurmaya geliyor. Küçük adam çok güzel yürüyor. Geldi. Küçük adam geliyor. Küçük adam. Küçük adam. Küçük adam. Neredesin? Nereye kaçtın? Neredesin? Nereye kaçtın? Abi kişi da Ha bir kişi de önüme çıksa tamam. Ye önüme çıktı. Ye come on easy. Ye come on easy. Ye come on easy. Sen ne yaptığını sanıyorsun çocuğum? Sen ne yaptığını sanıyorsun çocuğum? O kaçtı çocuk. Gel buraya, sen kimden kaçtığını sanıyorsun? Sen kimden kaçıyorsun? Sen kimden de kaçıyorsun? Sen kimden kaçıyorsun? Sen kimden kaçıyorsunuz? Ha, siz kimden kaçıyorsunuz? E siz kimden kaçacaksınız? Gelin. Hayır, ben de kaçacağım. Ben kendimden kaçacağım. Ya ben kendimden kaçacağım. Aa gittiler. Kaçtılar. Bir tane kız kaldı. O kız nerede? Aa gidiyor. Hareket etmiyor kız. Bak kalmış. Ka- kız öyle kalmış. Hareket etmiyor. Allah'tan öldüren. Gel buraya. Kızım. Kızım.
Ha, gelebilir misin kızım? Kaçma kızım ya. Ya bir kaçma kızım. Öldürdüm. Yeah. Yeah. Türkler gücü. H K P Şefik de sizi öldürdü. Üç kişi öldürdü ama bir şey olmaz. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın dedim. Size like atmayı unutmayın dedim. Dedim size. Hadi like atın. Hadi bekliyorum. Bekliyorum. Like attıysanız tamam. Like atanlar zaten akıllılar şimdiden like atmıştır. Akıllı atmayanlar da da akılsızdır. Tamam. <laughs> Like, şimdi like atanlar akıllı. Şimdi atmayanlar ise gerizekalı. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Çocuk ne yapıyorsun? Çocuk selam çocuk selam. Selam. Kim seçilecek çok merak ediyorum. Arkadaşlar kim seçiliyor? Ben değil, ben değil, yüzde yüz. Ay yanımdaki çocuk seçilmedi. Zemzem suyu seçildi. Zemzem suyu ne olmak istiyorsun? Zemzem suyu. Zemzem suyu neredesin? Zemzem suyu. Oy granny oldu. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Ay bu ne? <laughs>